İn. Tamam.
Ya.
Ha. Güm. Güm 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 güm. Güm güm güm. Güm. Güm güm güm. Güm. Güm.
Allah.
Güm. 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 Güm.
Lan.
Ya ne oluyor? İkide bir şey. Tamam.
Sen farklısın dedim, dedim ki sen
O TNT. Aa, TNT burada.
sadece kendine.
Patla. TNT patlasın. Hayır, ölmeyeceğim.
Ne oluyor lan?
Minecraft. Uy. Öleceksin, öleceksin. Havalara öleceksin.
Al.
Aa. <laughs> Abi kabak çekme ya. Videodayız.
<laughs> Ne bak ya.
<laughs> Abla ben bu haritaya bayılıyorum. Ne oldu? Az önce ne oldu? Bombişkom.
Ama.
<laughs>
Okan Buruk teknik direktör mü?
Patla.
Adamın 200 milyonluk maaşı var. Bizim yüzümüzden izlemeseniz o kadar para vermez.
Yay. Vurdum.
Nereden geliyor onların parası? Abi bizi izliyor.
TNT.
200 milyon ne ya?
TNT. Abla bu ikili çok güzel ya. Piston geliyor, pistoni.
Ne?
Allah kahretmesin.
200 milyon yazıyor. Euro yazmıyor ki.
<laughs>
Ne bileyim ben. Ben onu hesaplayabiliyor olsam şimdi burada mı?
Abla az önce ne oldu? Bir çaktım sana.
Fena.
Abla sen öldün mü? İyi be. Bots Fight diye yeni bir şey açtım. Burada ne oluyor?
He, botla. Abla de oynuyorum ya.
Ya oynadık ya, sıkıldım işte, ısrar etme ya.
Bu farklı farklı.
Ya hepsi aynı.
Yo, bunda bu sefer hepsi.
Git.
Tamam.
Bay bay.